Herkes yerinde dimdik durmalı. Allah'ın karşısında el pençe divan duran insan başkalarına eğilmez. İdama götürseler bile eğilmez. Merhum Kutup gibi zalimlerin yüzüne tükürür. İşte o tükürükler tarihin sayfalarına birer şeref, şeref satırları olarak, maktaları olarak, paragrafları olarak kaydedilir Allah'ın izni inayetiyle. Allah'tan korkan, onun mehafet ve mehabeti altında yaşayan insanların korkularına karşı kapısını da kapamıştır, jaluzilerini de indirmiştir, kapıların arkasını da sürgülemiştir. Allah'tan korkan, Allah'a karşı saygı duyan aynı şeyleri başkalarına karşı duymaz. Allah'ın izni inayetiyle. Ben salim vicdan sahiplerinin hep böyle düşüneceğine inanıyorum. Bir de çepeçevre kuşatmış gibi dünya kamuoyu var. Siz de görüyorsunuz, bütün dünyada telefonlarınızla belki medyayı takip ediyorsunuz. Herkes gülüyor bu meseleye, yapılan şeylere gülüyor. Varsın bir sürü ahmak bir başarı elde etmiş gibi güle dursun. Düğünler, dernekler kursun. O komik durumlarını birer bayram ilan etsinler. Fakat dünya bu meseleyi alaya alıyor. Bu alaylar kitapların sayfalarına paragraflar halinde öyle işlenecektir. Hayatta kalırlarsa onun altında öyle ezilecek, öyle hicap duyacak, öyle kızarıp bozaracak, öyle iki büklüm olacaklar ki ölür giderlerse öbür tarafta keşke, keşke, keşke demeden elleri olmayacak ki başka şey.